Merhaba dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Gün geçmiyor ki yeni bir kötü olayla daha karşılaşmayalım. Bugünkü konumuz gerçekten çok ama çok acı bir olay. Enflasyonda Arjantin ile sonunculuğu kapıştığımız ve Dünya Sefalet Endeksinde herkesi geride bırakan güzide ülkemiz ve ekonomiyle ilgisiz diğer endekslerle de kendimizi yerlerde bulduğumuz canım ülkemizde herkes yerli ve milli TOGG'umuzun renk tonunu, fiyatını, diğer rakipleriyle rekabetçi olması, ışıl ışıl olması veya sanki en büyük sorunumuz, derdimiz, bir diğer derdimiz türbanmış gibi başörtü tartışmalarının kol gezdiği ülkemizde aşırı derecede yürek yakan ve asla ana akım medyada gösterilmeyen bu tarz gerçekler sosyal medyada ne kadar istenilmese de gün yüzüne bir şekilde çıkıyor. İYİ Parti Eğitim Politikaları Başkanı Sevinç Atabay birkaç hafta önce Sözcü'ye vermiş olduğu mülakatta Türkiye'deki çocukların derin yoksulluk çektiğini, aç olduklarını, bu yüzden eğitim almada, gelişimde ve anlamada zorlandığını belirtmişti. 1.4 milyona yakın çocuğun ise derin bir şekilde yoksullukla mücadele ettiğini anlatmıştı. Şimdi de bir öğretmenin gözünden bizzat bu sefaletten sizlere bahsedeceğim. Öğretmen şöyle söylüyor. Bugün bir öğrencim derste başım çok ağrıyor dedi ve biz dersteyken ağladığını söyledi. Yanına gittim ve çocuğun ağlama nedeninin açlık olduğunu anladım maalesef. Çünkü bu durumla çok karşılaşıyoruz. Bir başka öğretmen de öğrencisinin beslenme çantasını paylaştı. Şu anda görmüş olduğunuz görselde sadece ekmek ve zeytin var. Bu öğretmenimiz de şöyle betimlemiş durumu. Öğrencimin beslenmesi, çocuk hüngür hüngür ağlıyor. Ben zeytin sevmiyorum. Anneme koyma diyorum, yine bunu koyuyor. Peynir yok. Sadece 3-5 tane zeytin var. Çocuk ağladıkça ben de kahroldum. Devran döndüğünde yoksulluğa mahkum edip ağlattığınız her çocuğun hesabını soracağız yazmış. Evet dostlar, şimdi gelelim benim yorumuma. Bu olayı ilk duyduğumda gerçekten içim sızladı, cız etti ve yani ülkenin gerçekten en önemli gündem maddesinin şu anda bundan başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle yerli oto veya başörtüsü gibi saçma sapan konuların üzerinde duracağımıza öncelikle içimizdeki açları bitirmeliyiz. Açlığı, yoksulluğu, sefaleti bitirmeliyiz. Bu ülkenin geleceği olan çocukların en temel ihtiyacı olan beslenmesini bile sağlayamıyorsak vay bizim halimize demek istiyorum. Açıkçası birilerinin ultra lüks yaşadığı bir dünyada kimilerinin yokluktan kırılması ve açlık sınırının altında olması son derece acı ve katlanılması zor bir durum. Şimdi bu olaya bir de şu açıdan bakmak istiyorum. Bazen öğretmenleri çok acımasızca eleştirebiliyoruz. Ben de bunlardan aslında bir tanesiyim ki her meslekte olduğu gibi öğretmenlerin de mutlaka iyisi de var, kötüsü de var. Ve bu her zaman böyle olmaya da devam edecek insanoğlu devam ettikçe. Fakat eğitim sisteminin kötü olma sebebi her ne kadar öğretmenler olarak gösterilse de, yani ben bunu aslında hep söylemişimdir. Aslında öğretmenlerin düşük maaş yüzünden birçok sektöre göre öğretmenler kendilerinin de ifade ettiği gibi genellikle mutsuzlar. Mutsuz oldukları için de kötü eğitim veriyorlar bazıları. Yani istemsiz bir şekilde çalışıyorlar. Bu gerçekten de ciddi bir sorun. Fakat iyi olan öğretmenler veya mutlu olan öğretmenler dersleri mükemmel derecede anlatıyor olsalar dahi, velev ki öğretmenler milletvekillerinin aldığı kadar maaş alsınlar diyelim ki, bu çocuklar mükemmel anlatıcı hocalarını hangi kafayla, hangi konsantreyle dinleyecekler? Bunu en içten, en samimi şekilde tüm yetkililere buradan sormak istiyorum. Aslında bu sorumun cevabı bir yerlerde verilmiş. Yüce iktidarımız verdi. Peki sizce soruna çözüm buldular mı? Elbette ki hayır. Peki nasıl mı? Şöyle. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşülürken CHP, İYİ Parti ve HDP okullarda bir öğün Ücretsiz yemek verilmesi için ek bütçe önerisi sunuyorlar. Teklifte yetersiz beslenmenin ülkemizdeki milyonlarca çocuğun zihinsel ve sosyal gelişimini tehdit ettiği belirtildi. Ancak muhalefetin bu önerisi AKP ve MHP oylarıyla ne yazık ki reddedildi. Gördüğünüz gibi sosyal medya yasalarına onay veren AKP ve MHP iş çocuklarımıza geldiği zaman red oyu veriyor. Neden acaba? Sadece bir öğün yemeği bile bu ülkeyi yönetenler çocuklarımıza çok mu görüyorlar? Bu bilgiyi de TİP İstanbul Milletvekili Sayın Sera Kadıgil paylaştı ve bu olayın bizzat takipçisi oldu kendisi. Şimdi bu çocuklar derslerde yeteri kadar besin alamadıkları için, yetersiz beslendikleri için hem normal sınavlarda hem de LGS gibi hayatlarında çok ciddi bir rol oynayacak sınavlarda, hayatlarını kazanmanın sınavlarında yani yetersiz kalıyorlar. Ve ondan sonra tartışma programlarında sıfır çekenler ve barajı geçemeyenlerle alay ediliyor. Dar gelirli ailelerin çocukları ile zengin ailelerin çocukları maalesef bu yarışta eşit değiller. Yani daha sınava girmeden aslında 3-0 yenik başlıyorlar hayata ve biz onlardan çok fazla şey bekliyoruz. Yine bazı öğretmenlerin, velilerin iddialarına göre ise çocuklar kansızlıktan, baygınlıktan kırılıyorlar ne yazık ki. Bir öğrencinin, yani bizim çocuklarımızın bu durumda olmasını ben şahsen kabullenemiyorum. Diyanet vermiş olduğu fetvalarda çoğu kez neden bahsediyor ya da cuma hutbelerinde aynı şekilde komşusu açken tok yatan bizden değildir. Peki şimdi hanginiz bizden değilsiniz?